P H P ile yönetilebilir siteler hazırlamak eğitim setine hoş geldiniz. Ben Hakan Çamoğlu ve bu eğitim setini Vidobu üyelerinin yoğun talebi üzerine hazırladım. Vidobu kurulduğu günden beri belki de en çok istenen eğitim setlerinden birisiydi P H P. Ve P H P başlangıç rehberi eğitim setinden sonra daha çok uygulama bazlı olan P H P ile yönetilebilir siteler hazırlamak eğitim seti de artık sizlerle. Bu eğitim seti sayesinde artık P H P ile dinamik siteler oluşturabilirsiniz. P H P sayfalama teknikleri, veri transferleri, veri tabanı işlemleri, üyelik işlemleri, sayfa güncelleme, silme ve benzeri birçok işlemi yapabileceğiniz bu eğitim setiyle artık dinamik siteleri rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Web tasarımcılar ve programcılar için özel olarak hazırlanmış bu eğitim setini mutlaka izlemelisiniz.